Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yine tabletimden video çekiyorum. Ee, hatırlıyorsanız Minecraft'ta e, havaya ev yapmayı göstermiştim. Bazı bazı şeyler söylemiştim. İşte e, istediğiniz uzunluk, istediğiniz büyüklüğe yapabilirsiniz demiştim. Red Ball dört oynamıştım. Canım bitip Roblox'a geçmiştim. Bir de Brawl Stars videosu çekmiştim. Bu sefer Brawl Stars'a girelim. En çok bunu oynuyorum ben. Bakalım görevimiz var mı? Heh, açılmaya başladı. Yeni etkinlik demiş. Geldi yeni etkinliğimiz, başka da yok. Ama arkadaşlar şurada özel kupa, kulüp ligi, güç ligi, topluluk diye veriyor. Mesela topluluk bunlar işte harita oluşturucudan. Bu işte güç ligi aynı yer. Şu kulüp ligi. Burası da kupa etkinlikleri ve özel etkinlikler. Benim bununla şansım bitti. dört yenilgi yapmıştım. Tam da yedi yüz elliye puan yıldıza geliyorduk. Şimdi bir bakalım, boss savaşı görevimiz var. Başka da görevimiz yok. Neyle geçebiliriz? Spike alsam. Nani mi alsam, Tara mı alsam, ne alayım? Arkadaşlar ne alayım? Stu ama Stu diyorum ya. Lou, Spike iyi olur mu? Ben Spike alıyorum. Şöyle atalım, bazen işe yarıyor. Ha, bak bu adam da işe yaradı. Ha, bunda da işe yaradı. Bazen böyle ee, şeyler oluyor arkadaşlar ya. Füze değil, füze değil. Oh. Ya füze değil derken füze atmasın diyorum yani. Canım azdı. Spike'ın canı azmış ya baya.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bekleme süresi de bayağı uzun oluyor. Arkadaşlar. Daha doksana indirdik ya. Az sonra öfkelenecek. Gel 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 gel. Yaptım. Hallettim. Hallettim. Gözümün önünde öfkeleniyordu. Canım çok az. Canım çok az. Atma. Atma. Kardeşim. Huru huru. Yiyecek izliyoruz ya. Ölecek bu da şimdi. Mahvediyor. Jack'in de canı çok ya. Frankie, Frank'in de. Ben o Frankenstein diyorum. Frank de ama çekicini kaldırdı mı ölüyor. Yani çekicini kaldırana kadar ölüyor. Spike hasarı da azmış ya. yüz elli canlı bir düşmana iki vuruşta anca öldürüyor. <coughs> Allah. Hadi bir de daha yavaş atıyordu ya. Bu tek mi kalmış? Herhalde tek kalmış ya. Ben kaçayım şöyle. Biraz saldır. Biri ölmüş. Diğeri de ölüyor. Jack'i nerelere gelmiş ya. Bak uzağa daha hızlı attı. Gördünüz mü arkadaşlar? Dibine gelirken ee, ay, yavaş yavaş atıyor. Uzağa gelince patlıyor patlıyor. Daha güzel atıyor. Bir de bunun çılgın modu çok zor ya.
Gel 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 gel. Hop. Gel be. Parçaladı bizi ya. Kaçsam mı? Gitsem mi? Vursam mı? Ne yapayım? Kaçayım. Hayır. Nasıl? Ben şok. Ama şu Frank de hiçbir şey yapmadı ya. Neredeyse. Çekicini kaldırana kadar ölüyor. Spike olmadı. O zaman şey olacak, Lou. Lou ile çok iyi oynuyor. Bu arada Spike'ımız dört seviye. Kulüp. Benim kulübüm. Aha. Ya. Kızıl silah çok. Edgar ve Edgar var. Mareşal Ruf ve Kolonel Ruf. Dükkanda yeni şeyler varmış da onlara baktım arkadaşlar. Şunlar işte. Yeni gelmiş. Neyse biz çok bekle videoyu uzatmadan vuralım. Bu arada arkadaşlar tüm videolarımızı izleyin. İşte bazıları bilgili, bazıları böyle değişik. Böyle mesela şey deney videomuz var YouTube'da. So Brawl Stars video var, Super Mario video var. Roblox video var. Arkadaşlar onları izleyin. Ah ya işte. Spike'ınki daha az ya. Lou daha güzel hasar veriyor. Bir de dondurucu ya. Şöyle yapalım bak. Sabit kalıyor resmen. Yani göz önünde açık bir şekilde sabit. Öyle kalıyor. Rahat rahat saldırıyor sonra.
Şimdi rahat rahat saldırabilir Bibi. Hayır. Şu ateşlerden, ee, füzelerden falan kurtuldukça biz bunu yeneriz. O Bibi kurtuldu ha yine. Hadi yine iyi. Hadi yine iyisin derler ya böyle. Bundan. Öfkeli, öfkeli, çok öfkeli. Çıldıracak. Boss'un çılgın modu bu olabilir ya. Yani şöyle diyeyim. Şimdi boss öfkeli ya. Aslında şu an çılgın olması gerekebilir ya. Burada az yavaşlıyor. Ben bunu dondurayım da halledeyim işimi. Hayır. Gelme. Çok ala bak, çok ala. Uf, iki silahşör ya. Ben size donduracağım ya. Gelmeyin üstüme. Hayır. Sen gelme. Sen gelme. Sen gelme. Bu mahveder arkadaşlar beni. Bak bunun da peşine düşmüş. Bir bol zor yenerdi ama yani of. Kurtulduk ha. Yine. Hop. Aa. Don don. Dondurma isteyen var mı? Ben derken suratına yapıştırıyorum dondurmayı. Gel gel dondurmacı var. Hayır. Oh, çok ucuz bak, çok ucuz. Kuyruğunun dibinden kurtulduk. Bo lütfen ölme. Bo lütfen ölme. Ne olur. Hayır. Ölecek. Aha, Bibi geldi. Bibi geldi. Bo şu an ölmüş herhalde. Ölmüş olabilir. Aha, ölmüş. Kaçayım ben şuradan. Böyle vurayım. Şu an etkisiz zaten. Allah! Etkisizlik. Püf. Bir kurtulalım. Bu. Lütfen ölme. Sabret. Sabret biraz. Sabret. <laughs> Ama zaten yenmemiz imkansızdı arkadaşlar ya. Biri ölüyor, biri doğuyor. Hem bir de çıldırmıştı biz ve biz daha yarısına bile gelmemiştik.
Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve şu an saat on sekiz geçiyor gördüğünüz gibi şurada. Beyaz yerin sol üstünde. Ee, e, bu videodan bu kadar bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.